Arkadaşlar tekrar yayınımız dondu. Tekrar katılımcılarımızdan özür diliyoruz ama elde olmayan teknik sebeplerden dolayı bu yayın donmalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Tekrar kıymetli sanatçı dostumuz abimiz Hasan Yılmaz'ın aramıza katılmasını bekliyoruz. Evet. Aramıza katılırsa Hasan Yılmaz bana haber verirseniz sevinirim. Değerli dostlar. İnşallah yayın kesintisi olmaksızın bu sefer finalimizi yaparız Allah nasip ederse. Bazen ben donuyorum, bazen Hasan Yılmaz abim donuyor. İnşallah donmaksızın bu sefer yayınımızı sonlandırırız. Hakan Şahinbeyli abim. İyi gidiyoruz değil mi inşallah? Bugün iftar öncesi bir kötülendim ama Allah hayra çıkarsın. Hasan Yılmaz aramıza katıldıysa lütfen beni bilgilendirirseniz sevinirim. İrfan abi seni de göreyim ara sıra. İrfan Gün, menajer. Kıymetli dostum abim. Gördüğüm zaman böyle kendime de bir geliyorum. Böyle. Bana da bir moral kaynağı oluyor. Kendine ara sıra göster. Hasan Yılmaz abimiz aramıza katıldı mı dostlar? Evet, sağlıkçı dostlar geliyor aramıza, katılıyor. Çok kıymetli sanatçı dostlar geliyor aramıza katılıyor. Şair dostlarımız var. Onları görüyorum. Aramıza katılıyorlar. Eyvallah, eyvallah. Kum saati teşekkür ediyorum. Ramazan'ın son günlerinde biraz enerji düşüklüğüyle karşı karşıya kalıyoruz ama inşallah Rabbim hayırlı bir şekilde, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bayrama kavuştursun diyorum. Ben Hasan Yılmaz gibi bir abim gibi böyle valla tekerleme gibi böyle <laughs> duayı yapamıyorum ama biz ancak amin diyeceğiz. O duayı okuyacak, biz amin diyeceğiz Allah nasip ederse. İrfan abi yayında Hasan Yılmaz abimizi bekliyoruz. İkinci yayın kesintisiyle karşı karşıya kaldık bugün. Dün çok sık yayın kesintisi. Evet, Hasan Yılmaz abim. Hemen gösteriyor. Ya Allah.
Oh.
Hayır olsun abi, hayır olsun inşallah ya.
Ya bırak. Göz olanın gözü çıkmasın ya. Gözsüz.
Vallahi billahi. Allah hayra çıkarsın. Gene bugünümüze şükür abi.
Amin.
Dün öyle bir kesildi ki inanılmaz derecede böyle şaşırdım yani abi. Madem yayınımız ikide bir kesiliyor ya Hasan abi. Düzelir be kanka diyelim de yayınımız da düzelsin, olmaz mı abi?
Düşe kalka böyle geldik. Biz aşkı dumana verdik. Bak yine tribe girdik. Takma düzelir be kanka. Bu alemde kardeşin çok. Denizde kum bizde dalga. Hallederiz sıkıntı yok. Takma düzelir be kanka.
Görüyor musunuz abi teknik ekibi? <laughs> Teknik ekibi görüyor musunuz abi? Duramıyorlar yerlerinde.
Sana En kısa zamanda ne zaman geliyorsam Çukurova'ya, yandı Çukurova yandı, ördek uçtu suya daldı, oy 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 Emine, gel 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 Emine. Adana'da çok hikayelerim var benim. Vardır Adana'da. Çok hikayelerim var.
Bak yerlerinde duramıyorlar, görüyorsunuz değil mi? Ali Ajans, ortağım Özlem Hanım, Sayın Karaca abi. Yine
Hürmet ediyorum.
Selamlar. Selamlar.
Hürmet ediyorum. Şimdi Adana'da düğünden çıktık. Abdülsamet.
evet abi.
Kesilsin bu gece bizim gecemiz.
Evet abi.
Düğünden çıktım. Şapka başımda. Kısa don. Sizin şırdancılar yok mu?
<laughs> Ya o.
Havalanına gelmeden solda.
Aynen.
Taksiye bindik. Benim şef falan. Şef var. O zaman İrfan yok bizim yanımızda.
Evet.
Benim de şey çalıyor. Ferdi Tayfur'un bir şarkısını okumuştum ben. Bir şehrin sokaklarında yürüyorum. Bir kapının önünde duruyorum. Zile basıyorum. Kapıyı açan sen, karşımda duran ben. Yıllardan sonra şaşırmıyorsun, şaşırmıyorsun, gülüyorsun. Ben sadece seni görmeye geldim.
Allah Allah.
Ben sadece hatırını sormaya geldim. Bendeki hatıraları ah vermeye geldim. Bu şarkı çalıyor radyoda.
Ben de eski bir Ferdiciyim abi.
Oo. Neyse taksiciye dedim ki kulakları çınlasın, duyuyorsa bizi. Dedim kapat bu adamı dedim. Ben çalıyorum radyoda Adana'da. Dedim kapat bu adamı, hiç sevmem dedim ya. Böyle yaptı.
<laughs>
Ne diyeyim lan dedi sen. Dedim sevmem kardeş. Sevmek in lan aşağı dümbük dedi bana.
Abo.
Ya Abdülsamet. Lan abi dedim o benim, ben Hasan Yılmaz. İn lan aşağı dedi. Beni şırdancıların orada indirdi. Adana'da çok hikayelerim vardır benim. Hürriyet Mahallesi'ndeki
Meşhurdur abi bizim Hürriyet Mahallemiz.
o şey biliyorsun değil mi?
Buradan Hürriyet Mahallesi'nde bizi izleyen dostlara da selam olsun. Benim abonelerim var, sürekli izlerler abi.
Yalancı şahit hikayesini biliyor musun?
Kim abi?
Yalancı şahit hikayesini.
Yok abi, bilmiyorum.
Telefon, ben sana telefondan anlatırım onu.
<laughs> Tamam inşallah.
Çok, çok anılarım vardır.
<laughs> Abi taksici demiş diyeceğini zaten telefonda daha ne konuşacağız ki?
Ya hamburger
Vallahi indirmiş. Adanalılar böyle mert. Başta da sohbetimizin başında da dedik ya abi. Düz mantık. Adam diyor ki ben canlı bombayım diyor. Başka bir memlekette olsa abi ne yapar? Millet kaçar uzaklaşır. Bizim Adanalılar üstüne atlıyor abi.
atlar abi. Atlar abi. Adana çok güzeldir. Adana karpuzu geldi mi artık yavaş yavaş?
Efendim abi?
Adana karpuzu çıktı değil mi artık?
Abi Türkiye'nin ilk çıkan karpuzu Adana karpuzu. Tuzla bölgesinde, Karataş bölgesinde çıkıyor. Yine Türkiye'nin ilk domatesi Adana bölgesinde çıkıyor. Hani diyor ya Çukurova'nın bereketli toprakları işte o Türkiye'nin dört bir tarafına dağılanlar o karpuzlar Adana karpuzu. Daha sonra Diyarbakır karpuzu çıkıyor abi.
Antalya mı önce çıkıyor, Adana mı?
Türkiye'de ilk çıkan karpuz Adana. Adana'nın Tuzla karpuzu Hasan abi.
Eyvallah, eyvallah.
Ve yine ilk çıkan domates de Adana'dan çıkıyor abi.
Kurban olurum. Selam olsun. Bizi kim Adana'da şu an kim nerede bizi izliyorsa selam olsun.
Aleyna aleyküm selam abi sizin aracılığınızla. Peki Hasan abi şunu söyleyeyim abime. Allah nasip ederse siz de benim gibi ümitsiz değilsiniz, ümit varız. Bu havalar elbette ki dağılacak. İleriye yönelik yine daha önce geçmişte mesela televizyon programlarıyla zirve yaptınız abi. Eller Havaya programı ve diğer kanallarda yapmış olduğunuz programlar. İleriye yönelik televizyon programı olur, başka projeler olur. Bunlardan bahsedebilir miyiz abi? Var mı böyle projelerimiz ileriye yönelik?
Abdülsamet. Şimdi tabii gönül ister ekranlardan uzaklaşmamak. Ama şu an adamlar eski adamlar oldu, şimdi madam. Anladın mı abi? Kardeş bu bize altın plağı hak gördüler. Altın plağı hak ettik. Altın plağı verdiler bize.
Aynen abi, aynen öyle.
İki tane altın plağım var benim şu ülkede.
Aynen.
Şimdi bakıyorum abi.
2005 değil mi abi?
Abdülsamet şimdi bakıyorum abi. Çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
52 yaşındayım. Küçümseme babında değil. Sen bu işi yapıyorsan ekrana çık. Ekranda soytarılık yapıyorsan o başka. Hani o bitti. Her şey parasal döneme döndü. Ya paran var. Ya kardeşim sen bu sanatı yapabiliyor musun? Biz hala ne diyoruz? Okumaya çalışıyoruz. Ben şarkı okumuyorum. Hala okumaya çalışıyorum.
Hala okumaya çalışıyorum.
Okumaya, öğrenmeye çalışıyorum. Bir atıyorum Antep'e gittiğinde bir Halebi'yi okuman lazım. Amanın duydun mu başıma geleni felek. Bir kulu çalıya kul ettin beni.
Anladın? Hala biz okumaya çalışıyoruz. Okumaya çalışıyoruz, okumaya çalışıyoruz. Adam tutmuş, babasının 4 tane danasını satmış, öküzünü satmış sözüm ona. Bir tanesi aklına girmiş. Abi gel sana televizyon programı yapalım. Ya artık her şey madam oldu.
Ya.
O yüzden ben kendimi geri çektim. Ha, şu an güçlü olan ayakta kalır. Ben bak bunu bir yere yaz Abdülsamet. Bu pandemi olayı, bu virüs olayı, bu salgın olayı bittikten sonra gerçek sanatçılar o zaman meydana çıkacak. Anladın mı abiciğim? Var.
Çok önemli bir not abi.
Tabii. Arıyorlar beni. Abi işte televizyon programı yapalım. Maliyetine yapalım. Yok ya maliyetine yapalım. Bir hareket yapacağım, onu suyun altında yapacağım. Recep İvedik diyor ya. Ya baba.
<laughs>
Kendine sigortalı bir iş bul, çalış. Abi programımıza konuk gelir misin? Gelmiyorum kardeşim. Bu bir ukalalıksa ukalalık yapıyorum. Senin program yaptığın program program değil ki. Biz o büyüklerimizden, İbo Şovlardan, işte atıyorum Yıldızhan Şovlardan, işte falanlardan filanlardan, şunlardan, Beyaz Öztürklerden aldığımız feyizlerle o programı yapıyoruz. Ben bir gün elime sunum kağıdı almamışımdır. Her şeyi doğaçlama yaparım. Ben eğitimi, diksiyon, beden dili eğitimi Uğur Dündar'ın hocasına gittim. Ben dedi sana ders veremem. Niye? Ben dedi sana diksiyonunu öğretirsem, diksiyonunu düzeltirsem, beden dilini düzeltirsem sen de Hasan Yılmaz'dan çıkarsın. Sen elma demesini de biliyorsun.
Evet, doğallık kayboluyor.
Tabii elma demesini de biliyorsun dedi. Alma demesini de biliyorsun. Biz beyefendi demesini de biliriz. La demesini de biliriz. Onun için televizyon programları kalmadı. Ben birkaç tane var. Hiç falan filan. Olmaz. Bizim işimiz değil abi.
Abi dile kolay.
Ben ne isterim biliyor musun? Abdülsamet'i konuk aldığımda Abdülsamet'in doğumundan bugüne kadar benim yayınıma kadar bir şeyler anlatabilmeliyim. Yayına çıkıyorum. Abi reklam, reklam, reklam. Abi domates reklamı. Abi hıyar reklamı. Abi. Ya kardeş git kendine sigortalı bir iş bul. Bu Abdülsamet'i ben niye çağırdım yayına? Abdülsamet ne iş yapar? Hasan Yılmaz ne iş yapar? Abdülsamet ne işle meşgul? Kimlere hitap ediyor? Bunu soramadıktan sonra Abdülsamet gel bir türkü okur. Çak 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 çak. Abdülsamet ne iş yapıyorsun? Abi yapma yapma reklama. Yok. Girmem abi.
Abi Allah razı olsun. Dile kolay. 1980'lerden günümüze varan böyle bir sanat yaşamı. Yani kolay değil. Dolayısıyla bu kadar da böyle bir vereceğiniz mesajlar da olsun Hasan abi. Az konuştunuz ama lafın tamamı deliye söylenir abi. Biz hamdolsun çok aldık yani. Çok anladık yani.
Abdülsamet, bir de bir şeye bağlıyorum. Bunlar da önemli. Ben kardeşim hayatımı idame ettirebiliyorum. Doğru mu?
Evet.
Sen idame ettirebiliyorsun. Doğru mu?
Hamdolsun.
Şimdi bizim MÜYOR 1, MESAM, MSG, MÜYAP var. MÜYAP yapımcılarla alakalı biliyorsun. MESEM, MESAM, sanat, aranjör, yönetmen bunlara ödeme yapıyor.
Evet.
Doğru mu?
Aynen.
MSG de aynı. MÜYOR 1 müzik yorumcuları.
Evet.
Bizim şarkılarımız bir yerlerde çaldığında onlar bize telif yatırıyorlar. Şimdi ben bunda suçlu isem suçlu olayım. Ben bu devlete gittiğim konserlerden, gittiğim barlardan, gittiğim gazinolardan fatura kesiyorum. Vergisini veriyor muyum? Stopajımı veriyor muyum?
Aynen.
Sigortam var mı? Kurumlar vergisini veriyor muyum? KDV'mi veriyor muyum? Her şeyimi veriyorum. Doğru muyum?
Aynen. Eksiksiz.
Şimdi abi hiçbir gün arayıp da o oy zamanı geldiğinde, seçim zamanı var ya abi, seçim zamanı.
Aynen.
Seçim zamanı geldiğinde bizi affedersin köpek gibi arıyorlar. Ya kardeşim 3 aydır 3 aydır beni bırak. Ben emekli olmuşum. Benim evim var, yurdum var, ara o var, bu var.
Evet.
Beni düşünme.
Ama şu anda mağdur durumda olan o kadar müzisyen var ki.
Oraya bağlayacağım. Oraya bağlayacağım. Tamam kardeşim. Bir günde desinler ki bu bizim müzik yorumcularının meslek birlikleri. Ya kardeş 5000 tane üyen var senin. Bizim devletimiz sanata ve sanatçıya sahip çıkması lazım. Bir gün daha konuşuldu mu bu olay? Konuşulmadı. Tamam. Biz Peygamber Efendimizin en sevmediği enstrüman sesi nedir biliyor musun? Gitsinler araştırsınlar. Nedir biliyor musun? En sevmediği müzik enstrüman sesi. Zurnadır. Tabii.
Ben de ilk defa duydum abi. Evet.
Bak araştırsınlar. Ben yanlış konuşuyorsam yanlış konuşuyorsun Hasan Yılmaz de. Bir gün arayıp sorun. Bizim, tamam benim bugün bir hafta 10 gün destek çıkabilirim. Bizim de bir şeyimiz, gücümüz var. Ya para babaları, İşte atıyorum abi. Çıkmışlar popçular, topçular, mopçular. Geçen akşam da kızdım dedim. Çalmayın lan benim şarkımı. Okumayın benim şarkımı. Okumasınlar bizim şarkılarımızı. Benim şarkım olmayınca benim derken bütün sanatçı arkadaşlarımı katıyorum ben burada.
Aynen.
Benim şarkım olmasa, Ankara'nın bağları olmasa, Hüday'da, Fiday'da, efendime söyleyeyim, Haydar Haydar, Çeşmi Siyahım, Ayağında Kundura, efendime söyleyeyim, Dido, mektup yazarım mektup, efendime söyleyeyim, çökertme olmasa hiçbir şey olmaz. Bir gün daha arayıp sormadılar. O kadar müzisyen arkadaşım var. Aç, mağdur. Ben buradan sesimin duyduğu kadarıyla, yettiği kadarıyla artık bizi de bir. Abi tut, bakıyorum kuaför. Ya kuaföre kim gider? Kuaföre zengin gider. Berbere kim gider? Berbere zengin gider. AVM'ye kim gider? Abdülsamet. AVM'ye zengin gider. Ya bir de garibanı düşünün ya. Yani böyle bir sıkıntı var. İnşallah bizim meslek birlikleri bunları duyar da o istemeye gelince isterler. Kapılarda yatarlar. Ben kardeşim MESAM'ın, MESEGE'nin, MÜYORBİR'in asil üyesiyim. Hayatımıza girmiş bir top mudur, pop mudur nedir? Hep popçu, topçu. Kardeş, bir Mahsuni Şerif var bu ülkede. Allah mekanı cennet olsun. Bir Arif Sağ var. Bir efendime söyle Neşet Ertaş gerçeği var. Bir Aşık Veysel gerçeği var. Bir Ahmet Kaya gerçeği var. Bir Hacı Taşan gerçeği var. Bir Erkan Ocaklı gerçeği var. Anladın mı abi?
Evet.
Yani
Burada Uğur Kopuz da Hasan abiye katılıyorum diyor abi. Onda bu anlamda çok ciddi anlamda sesli düşündüğünü, mücadele gösterdiğine yakinen şahit olanlardan birisiyim. Hakikaten çok ciddi sıkıntılar var. Bu yaraya da siz çok güzel bir şekilde değindiniz. İnşallah verilen mesajlar da yerini bulur. Biz de her yayınımızda mümkün mertebe bunu dile getirmeye çalıştık Hasan abi.
şurada bir mesaj gördüm. Bir dakika dur. Bak Kumsal demiş ki ben demin dediğim gibi ben ne AK Parti, ne CHP, ne MHP, ne İYİ Parti. Ankara, Mahsun Yavaş Ankara müzisyenlerine yardım yapıyor. Ben hiç duymadım. Kum saati. Eğer öyle bir şey gerçek varsa ben Ankara'daki sanatçılar arardı. Ankara'daki sanatçı arkadaşlarım arardı. Ya ben burada geçen akşam bir haberlerde izledim. Arkadaşımın birisi klarneti almış, birisi kemanı almış.
Camdan bir tanesi 1 lira atacak da o parayla ekmek götüreceğim diye düşünüyor.
Ya ya.
Ortalık karıştı, düzen bozuldu. Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali.
Yani. Ve şunu da belirteyim abi. Bu yokluğa, bu sıkıntılara, bu zorluklara rağmen şu anda Türkiye'nin moral kaynağı da siz sanatçılar, müzisyenler, biz organizatörler oluyoruz abi.
Tabii. Ne olacağız abi?
Ya.
Beni değil, ben değil, biz.
Aynen biz.
Biz ne olacağız?
Evet.
Hadi benim tuzum kuru diyelim abi. Senin de tuzun kuru. O kadar müzisyen arkadaşlarımız var. Yani inşallah Abdülsamet bu bir duyuru olur.
İnşallah
Mesama, MSG'ye, Mesama, MSG'ye, Müyor 1'e yöneticileri duysun.
diyor.
Mesela Orhan abi, Orhan Gencebay büyük usta biliyorsun. Bizim Kültür Bakanlığı'nda çok önemli bir yerdedir Orhan Gencebay. Mesela Polat Yağcı'ya ben teşekkür ediyorum. Polat Yağcı güzel işler yapar. Hep de destek vermiştir sanata, sanatçıya.
Aynen.
Götürmüştür, getirmiştir biliyorsun.
Aynen.
Polat'ı tanıyorsunuz.
Kesinlikle abi çok iyi tanıyoruz biz de.
Polat benim çok kıymetli dostumdur. İşte bizim sesimizi duysunlar. Anladın mı abi? Tabii biz demiyoruz ki Ramazan'da bunlar böyle olsun. Ama biz 5. sınıf bir insan gibi insan kategorisine atıyorlar müzisyenleri, sanatçıları. Ben bunu üzülüyorum abi sade.
Abi Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel böyle mesajlar verdin. Ben de böyle büyük keyifle dinledim.
Amin.
Verilmesi gereken de mesajlardı. Şimdi ben şunu yine Uğur Kopuz konuyla ilgili gerçeğin içinde olan birisi olarak 2600 tane çalışanına 6 kurum haricinde 4 sanatçı haricinde genel destek olan kimse yok diyor abi.
Ha, Uğur Kopuz. Bir Uğur Kopuz çok iyi bilir bu işleri.
Evet.
Uğur Kopuz çok iyi bilir bu işleri.
Aynen o da sağ olsun bu konularda ciddi anlamda gerçekten destek veriyor. Biliyorum yakinen.
Onun için abi. Neydi? Diyor ki benim türkümün birinde dedemin dedesi görseydi ne der? Baba demek kalktı hep olumdu peder. Gençlik ata binmiş kıyamete gider. Atalar bilmişler diyor ama doğru söylemişler diyor. Anladın mı Abdülsamet?
Çok net anladım Hasan.
Bunu ya ben burada bir eksik cümle, hatalı bir cümle kullandımsa cezamı çekeyim kardeşim. Ama gerçekleri ben söylemedikten sonra, sen söylemedikten sonra nereye gideceğiz? Bize zaten devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarmakla mükellef. Doğru mu?
Aynen.
Biz devletimizden bir şey istemiyoruz kardeşim. Bu evlerinde kalan o kadar izole halindeyken milyonlarca dinlenen şarkılarımız var. Şarkılarımız var. Buradan biriken paraları kardeşim deyin ki benim Müyor bir yorumcusu olarak benim 3 ayda bir aldığım para kaç para? 2 milyar.
Atıyorum abi. Tarkan alıyor. Bak şimdi burada ayrımcılık yapmayalım. Tarkan alıyor 150 milyar. Kardeşim havuz misalini biliyorsun.
Evet.
Pandemi döneminde ne toplanmış? Atıyorum abi 5 milyon TL dolar. Bunu gelin kardeşim eşit miktarda üyelerine eşit miktarda dağıtman gerekir. Bakıyorum abi. Atıyorum abi Yağız. Yağız'ı biliyorsun, Yağız sanatçı.
İyi biliyorum abi.
Yağız'ın dinlenen dillerde dünya kadar türküsü var. Ankaralı Coşkun'un Ankara'nın bağları milyonlarca.
Aynen.
Benim kanka milyon 67-80 milyon olmuş. 80 milyon Türkiye dinlemiş benim şeyimi, kankamı.
Evet.
Ya gönderdikleri para falan da filan. Benim ihtiyacım yok kardeşim ama ihtiyacı olan arkadaşlarım var. İnşallah sesimizi duymuşlardır.
İnşallah abi. Çok güzel oldu. Çok güzel yorumlar da var abi. Biz önce
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni. Ayırdı zalim felek, derde bağladı beni. Vay bana vay, lar bana su vermez çaylar bana. Gitti yarim, gitti yarim, gelmedi. Yıl oldu aylar bana. Ya
ya abi şimdi Aşık Veysel'le başlayalım.
bak ne demiş? Çok özür diliyorum.
Buyurun abi.
Anlev ne demiş? Konuşan susturuluyor. Yok. Niye konuşan susturulur ki? İdris Gök. Sevgili Kirvem hoş geldin. He, lafını kestim. Çok özür diliyorum. Buyur kardeşim.
Estağfurullah abi, devam. Ara sıra yorumlara da ses verelim. Ben şunu ifade edecektim abi. Aşık Veysel'le başladık. Neşet Ertaş'tan bahsettik, yad ettik hayırla. Ondan sonra Ramazan ayı içerisindeyiz. İlahiler, ezgiler de okurum diyorsun. Sayın Menajerim Hakan Şahin Beyli de diyor ki slogan diyor. Şimdi abi Aşık Veysel mi, Neşet Ertaş mı, ilahi mi, kendi eserlerinden biri mi? Tekrar ben sözü size bırakacağım ama sözü size bırakmadan önce ben tekrar İrfan Gün abime bize aracılık ettiği için, bizi buluşturduğu için ve şahsınızda size bizi kırmayıp yayınımıza konuk olduğunuz için bütün teknik ekibim adına, bütün Çukurova'daki izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz adına tekrar tekrar abi yürekten teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum Hasan abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sizler de bizim için çok önemlisiniz. Ben başta sevgili menajerim İrfan Gün'e çok teşekkür ediyorum.
İrfan'ın sayesinde seni tanıdım, ekibini tanıdım ve Çukurova bölgesindeki bütün dostlarımız şu an Hasan Yılmaz'ın kim olduğunu tanıdılar. Ben Abdülsamet sana çok teşekkür ediyorum. Ekibine çok teşekkür ediyorum. Bugünler hani Halit Araboğlu'nun bir şeyi var.
Evet.
Bugünler de gelir geçer, aç kapıyı gardiyan. Bugünler de gelir geçecek, gelip geçecek. Her şey inşallah daha daha güzel güzel olacak. Biz, Allah bizim sağlığımızı bozmasın. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Devletsiz bırakmasın, ezansız bırakmasın, bayraksız bırakmasın, duasız bırakmasın. Bizim bu ülkemize, Türkiye Cumhuriyeti'ne hiçbir şey olmaz. Çünkü biz taşlarımızı öyle bir yerleştirdik ki daha düne kadar yapılan bazı şeyleri hep kınıyorlardı. Şimdi çok çok güzel yerdeyiz. Allah, bak yine diyorum, ben hiçbir zaman dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapmadım. Benim için AK Parti'de, CHP'de, MHP'de, İyi Parti'de bu devlete kim bir tane çivi çakıyorsa baş tacımdır benim.
Aynen. Başımızın üstünde yeri var.
Anladın mı?
Net.
Önümüzde çok kıymetli bir bayram var. Biz dostlarımızdan duyduklarımız kadarı ile kendimizi bayramda da gelin biraz izole daha edelim. 4 gün, 4 gün. Ben 3 aydır evimden çıkmadım daha. 3 aydır evimden çıkmadım.
Evet.
4 gün. 4 günden sonra denizimize de gireceğiz, plajımıza da gireceğiz. Ama şu pandemi döneminde çok rica ediyorum. Dezenfekte iyi kullanalım. Maskemizi takalım. Aramızdaki sosyal mesafeyi koruyalım. Biz dünya ne salgınlardan geçti. Bu salgın da bizim için bir oyuncaktır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti sağlık konusunda çok üst düzeyde, uç noktada. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye'me, dünyadaki bir numara sağlık sektöründe olan Türkiye'me ben teşekkür ediyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. O zaman önümüzde çok kıymetli bir bayram var. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ramazan tadında, şeker tadında bir bayram geçirmelerini diliyorum. Buradan büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öpüyorum. Seni bir kez daha ekibin olarak yürekten kucaklıyorum. O zaman ne diyelim biliyor musun?
Slogan diyelim, arkasından ne diyelim abi? Slogan diyelim.
Slogan Abdülsamet Ünalan, memleketi Kurtalan.
Kurtalan. Ben de diyorum ki abi Türkiye'nin gülen yüzü, Türkiye'nin neşeli sesi Hasan Yılmaz diyorum abi.
Tala'al bedru aleyna
Aleyna min
min seniyetil veda vecebe şükru aleyna meda lillahi
Abi çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun abi. Hayırlı akşamlar olsun. Hasan Yılmaz abi uğurlarken abi ben çok güzel konulara değindiği için hepsinin altına imzamı atıyorum. Gerçekten yaramıza parmak bastı. Ben tekrardan İrfan Gün abime de sonsuz teşekkürlerimi, selamlarımı sunuyorum. Aşağıda muazzam yorumlar var. Hasan Yılmaz kral adam diyorlar. Çok harika bir adam diyorlar. Güzel bir adam diyorlar. Gerçekten de öyle. Rabbim en kısa zamanda Çukurova'da ağırlamayı, yüz yüze böyle bu pandemi günlerinde atlatıp böyle sımsıkı sarılmayı, kucaklaşmayı nasip etsin diyorum. Her akşam olduğu gibi bu akşam da çok kıymetli bir sanatçı dostu ağırladık. Canlı yayınlarımız hem Ali Ajans Official hem Samet Ünalan adresi üzerinden devam edecek inşallah. Ali Ajans Official, Samet Ünalan, Hakan Şahinbeyli adreslerinden bizi takip etmeye devam edin. Duyurularımızı oradan takip edebilirsiniz. Çok güzel, çok lezzetli bir söyleşi oldu. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.